Herkese merhabalar, ben Fransicas. Hollow Knight'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bizde bulunmayan bir tane charm'ı bulmaya şu Deep Nest'e gideceğiz. Oraya gidebilmek için biz buradayız şu anda. Ee, King Station'dan tren, tram'a düşebiliriz. O zaman oradan başlayalım. Şöyle bir giriş yapalım bölüme. Biliyorsunuz ki paraya ihtiyacımız olduğu için önüme, önümüze gelenlerin hepsini öldürmeyi planlıyoruz. Buradan düşelim. Neredeyiz? Güzel. Antik besinden gideceğiz. Hemen bir alta düşelim. Şöyle sizleri de öldüreyim. Uf, gitsin, bir şey olmaz. Aşağı doğru basarak inelim. Güzel. Hmm, buradan aşağıya bakmamız gerekebilir. Sola gideceğiz. Seni öldüreyim. Sizleri de öldürelim. Sanki bir tane boss'a gidiyorduk. Buradan, o yüzden buraları hatırlıyor gibiyim. Buradan çağıralım. Şimdi sola doğru gideceğiz. Sola da sağa da gidebiliriz. İlk başta bir kez sola gidelim.
I'ya basalım. Neredeyiz? Ortada mıyız? Bir kez daha sola gideceğiz. Buradan çıktığımızda nereye gidiyoruz? Yo, doğru yerdeymişiz. Buradan aşağı düşeceğiz. Tamam. Kayarak düşelim de ne olur ne olmaz. Evet, buradan geçememiştik. Şimdi geçebiliyoruz. Evet, seni bulduk. Sharp Shadow'u aldık. Seni de kırdıktan sonra tamamdır. Burası tamamlandı. Peki. Şimdi şimdi gideceğimiz de ikinci, daha doğrusu üçüncü. Ee, biz bir tane yere gittik. Bayağı da zordu gitmesi. Burası diye hatırlıyorum. Şimdi biz iki tane şeyi öğrendik. Hemen karaktere baktığımızda burada iki tane, üçüncüsü için bir yere gitmemiz gerekiyor. Şimdi onun içinde Queen's Garden mı? Aynen, Queen's Garden'ın. Başta şuradaki şeyimizi kaldıralım. Bildiğim kadarıyla Queen's Garden'dan şurası olması lazım. Bayağı da zor gittik. Bunun için şuraya gideceğiz. Oradan sağdan düşeriz. Tamamdır. O zaman buradan nereye gideceğiz? Hmm, tamamen sola gidersek yo olmaz. Sağa doğru gidersek en yakın şey nerede diye bakıyorum da.
Yürüyerek de gidebiliriz. Yürüyerek gidelim. Soldan. İlk başta içeri girelim. Bir restimizi alalım. Ardından yürüyerek gidelim. Buradan yukarı çıkalım. Doğru mu çıktık? Doğru çıkmadık. Sola doğru çıkmamız lazımdı. Şuradan düşelim. Devam edelim. Tamam. Buradan çıkınca doğru çıkmış olacağız diye düşünüyorum. Güzel. Burada bir canımızı dolduralım. Burada kürelerimizi dolduralım. Haritamızı açalım. Yukarı doğru tırmanacağız. Tamam. Canavara dönüşeceğim mi? Görmedim. Şöyle paralarımız gelsin. Yok, buradan değil, sağdan gideceğiz. Şimdi buradan yukarı çıkacağız.
Tamam, sağdan yukarı çıkacağız. Biz de şöyle keselim. Burada da bir tane çıkıyordu. Buradan sağ mı? Yo. Yukarı doğru. Buradan gidince miydi? Yok. Buradan kısa yolu açmıştık Queen's Garden'a. Buradan sola gidiyorduk. Yo. Aşağıdan sol var mıymış? Buradan direkt en sol varmış. Şuradan mı atlıyoruz? Şöyle parkur geçelim. Daha aşağıda mı? Canımızı bir dolduralım. Evet. Öldüreceğim diye kendi canımdan oldum.
Yaralamışız ya. Yo, vardık ki. Bence varmadık da. Burası değil çünkü. Neredeydi o ya? Hmm, şurası. Biz çok yanlış gelmişiz. Neyse şu Queen's Garden'dan <clears throat> yukarı doğru çıkalım. Oradan oraya gideriz. Green Path'e gideriz. Green Path'ten geçeriz. Yukarı çıkma yeri neresi? Buradan. Buranı girilecek bir yer var mı? Yok. Oo. Buradan yukarı çıkınca solda diye hatırlıyorum. Bu arada yarısından fazlasını yaptık. Hemen haritamıza bakalım. Evet, aşağı inip tamamen sola gitmek kalıyor. Benim hatırladığım kadarıyla.
Seni de öldüreyim. İki can basalım. Bakalım. Evet. Aşağı inip sola gitmek kalıyor. Bu parkur zordu diye hatırlıyorum. Buradan ben çıkarım ki. Güzel. Böyle çıkabileceğimi bilmiyordum. İyi oldu benim için. Çünkü bunu bir kere yapmıştık ve boşa yaptık, yapmıştık diye hatırlıyorum. Ben geldim. Artık bana öğretebilir misin? Teşekkür ederim. Neyi öğrendik? Great Slash.
Garo enele.
Kaydedelim. Şimdi sen adamdasın. Şunlardan birini de alacağız. Şurada bir yerde tak diye çarpacağız ama. Evet, çarptık. Güzel. Şimdi biz neredeydik? Yukarıdan düştük. O zaman yukarı geri çıkmaca. Çünkü neden? Dirtmount'a gideceğiz. Dirtmount'tan satın alacağımız şeyler var. Oyunu kaydettiğimiz için bunların hepsi spawnlanıyor. Var mı başka tamam yoksa hemen şuradan Dirtmount'a gidelim. Ardından Burası neresi?
Tivolem mas. Bama.
Tamam. Nail Master Glory'yi de aldık.
Bama.
Güzel. Oturalım. Nail Master hangisiymiş? Buymuş. Hmm, daha hızlı yapmamızı sağlıyor. Güzel. Peki. Bir de bizim şeyimiz vardı. Neredeydi ki o? Kingston Edge'de miydi? Evet, Colosseum of Fools. Yok, Colosseum of Fools'un olduğu yer değildi. Nasıl gidiyorduk oraya? Buradan mı gidiyorduk direkt? Seni iptal edelim. Nasıl gidiyorduk ki oraya? King Station'dan sağ yukarı doğru çıkarsak çıkıyor muyuz? Bence orası değil ya. Şöyle baktığımız zaman neresi de? He, şurası. Resting Grounds. Tamam. Resting Grounds'a gideceğiz. Resting Ground'da ne yapacağız diye sorarsanız esenslerimize bir baktıracağız. Bakalım kaç esens olmuş. Ben geldim. Güzel. Dreamlear charm'ını veriyor. Gene baktığımızda bir, iki tane charm'ın ne olduğunu ve nasıl kazandığımızı bilmiyorum. Burada noktalayalım şimdi bölümümüzü. Bu arada yedi yüz de yaptık biz. yedi yüzün görevini de al-, yedi yüzün ödülünü de alalım. Bizde dokuz yüz küsur var.
Aa, seni hiç beklemiyordum. World Soul Achievement'ını aldık.
Senga ah Lukani
Tamam. Seni de açtık. Dreamgate. Artık ışınlanma şeylerini de alabiliyoruz.
Dilisakan.
Tamam. Artık bin iki yüzde. Bu arada üçüncü soul'umuzu da açtık. Ben üçüncü soul açılamıyor diye biliyordum. Yanlış biliyormuşum. Burada bölümümüzü noktalandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.